Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir günlük vlog çekiyoruz. Arkadaşlar ben erkenden uyandım. Ee, dedim arkadaşlarımı çok bekletmeden hemen videoya başlayayım. Ve e, Elif'i daha uyandırmadık arkadaşlar. Onu da sizinle beraber uyandıralım. Ee, Elif, Elif hadi uyan Elif.
Ee, ne oldu?
Hadi Elif kalk.
Ne oldu ya?
Hadi hadi kalk bak bugün bir günlük vlog çektik, çekecektik, unuttuk mu?
Hmm, doğru. Evet herkes Evet herkese merhaba arkadaşlar.
Hatta ben videoya başladım bile. <laughs> Yok yok ben oraları dedim, merak etme.
Hmm, tamam iyi peki o zaman.
O zaman arkadaşlar günün ilk saati olarak arkadaşlar gidelim elimizi yüzümüzü falan yıkayalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar tuvalet sırasını kaptım. Elif de dışarıda beni bekliyor şu anda bitirmemi. Şöyle yıkayalım, sabunla sıkacağım. Aa, sabun düştü. Neyse. Ay musluk kapanmadı ya.
Bitti mi?
Evet bitti bitti. Hadi sıra sende.
Tamam ben geliyorum şimdi. Arkadaşlar şimdi ben yıkayacağım elimi. Açalım musluğu. Şampuan alalım.
Sabun değil mi o ya?
Sabun yani. Evet yıkadık elimizi.
Tamam o zaman e, şimdi gel kahvaltı yapalım. Çünkü ben hayvan gibi acıktım.
Ben pek acıkmadım ama neyse.
Tamam hadi kahvaltı yapmaya gidelim. Arkadaşlar bu arada mutfağı da böyle dışarıya kurduk.
Evet arkadaşlar.
Bence böyle daha güzel oldu. Hem e, böyle dışarıda böyle manzaranın tadı evet gerçekten çok güzel oluyor böyle şekilde arkadaşlar.
Manzaranın tadını arkadaşlar.
Böyle evimizde böyle kum falan var. Deniz var.
Evet bir de deniz var arkadaşlar. Biz bu denize giriyoruz arkadaşlar her gün.
Ee, evet her gün aslında giriyoruz. Yalan yok. Giriyoruz evet.
Evet arkadaşlar.
Gireriz hatta sizinle de. Zaten bir günlük vlog çektiğimiz için.
Evet şimdi kahvaltı yapalım hadi.
Evet arkadaşlar e, şimdi kahvaltıda <laughs> ne yesek? Kahvaltıda yemeyeceğim tabii ki yani. Dondurma yemeyeceğim kahvaltıda. Ben avokado yiyeceğim. Avokadomuzu yiyelim.
Hmm. Ben
Yumurta da şey yapmak, kızartmak isterdim de arkadaşlar ocak falan <laughs> yok yani. Nasıl kızartacağım onu ben de bilmiyorum.
ben de bunu yiyeceğim.
Karpuz yiyeceksin. Bir dilimleseydin.
<laughs> Arkadaşlar yedim.
Helal olsun sana, nasıl yedim valla. Gerçekten seni buradan alkış.
Arkadaşlar kocaman karpuzu yedim.
Ben avokado gayet seviyorum. Gayet sağlıklı. Ben kahvaltıda bunu yedim. Bir de meyve suyu içeceğim. Sen?
Bana da doldur be.
Tamam tamam sana da dolduruyorum. Allah'ım ne abarttı ya. Ne abarttı, gel şerefe yapalım. Şerefe.
<laughs> Şerefe.
Çok değişik bir tokuşturma oldu. İçelim. Sen de iç.
Hmm, çok güzelmiş.
Aslında ben bunu da içmek isterdim ama bu
Kahvaltıda dondurma yenmez, bırak onu. Öğleden sonra yeriz.
az aslında o onun içinde içecek de var. Ay yine doldurdum ama yine de içeyim. Ee, evet arkadaşlar, yıkamadan koyuyoruz. Sonuçta başkaları içmeyecek. Yine e, bardaklarımızı içeceğiz. Mesela benimki ortadakiydi.
Hmm.
Üzüm mü yiyeceğim? Tamam hadi üzüm ye.
Hmm.
Ve arkadaşlar biz kahvaltımızı sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de elektronik bir şeyler yapacağız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ben genelde yatakta oynamayı daha çok seviyorum.
Ben de şey oynayacağım.
Bilgisayardan bir şeyler yapacak.
Hı hı.
Ve arkadaşlar böyle geçecek.
Evet arkadaşlar.
Buraları hızlandırırız büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, biz elektronik vaktimizi doldurduk. O yüzden cihazlarımızı şöyle görmüş olduğunuz gibi koyduk. Şimdi ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar, biz de bilmiyoruz ne yapacağız.
Allah ne yapalım?
İstersen yüzerim. Yüzebiliriz.
Aa evet arkadaşlar, yüzmek iyi fikir. O zaman arkadaşlar biz mayolarımızı giyelim ve yüzelim. Evet arkadaşlar, şimdi giyindik evet.
Evet arkadaşlar, biz giyindik.
Şimdi yüzmeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hadi cumburlop diye bir iki deyince atlayacağız. Bir, iki, üç, hop.
Bir, iki, üç, cumburla.
Sen neden giremedin?
<laughs> Cumburlap.
Ya ama ya bana ne ya?
<laughs> Arkadaşlar ben giremedim.
Atlayamadım. Arkadaşlar biz burada şimdi biraz zaman geçireceğiz. Buraları hızlandırırız. Evet arkadaşlar, biz çok yüzdük.
Evet arkadaşlar, biz çok yüzdük.
Çok da yorulduk hatta. Şimdi arkadaşlar anan buradan ee, şey, bunun adı ne? Hindistan ceviziydi. Evet, Hindistan ceviziydi. Şimdi ağaçtan Hindistan cevizi koparacağız. Hadi Elif salla ağacı, salla. Salla salla Elif, salla salla.
<laughs> Sallıyorum sallıyorum.
Salla. Salla arkadaşlar, düşmüyor mu? Düşmüyor mu? Düşmüyor. Arkadaşlar vallahi biz çok yorulduk. Düşmedi de zaten. Düşmedi arkadaşlar baya. Biraz daha sallıyorum ama düşmüyor. Yok, olmayacak.
Arkadaşlar yok, düşmüyor, olmuyor. Heh.
Aa!
<laughs> Ama düştü, kafam çok acıyor.
Benim kafama düşmedi ama.
Senin kafana düşmez tabii, benim şanssızlığım bu, benim uğursuzluğum. Bana ne ya, bana ne? Kafama düştü.
Arkadaşlar onun kafasına düşmüş, benim düşmedi.
Ya bana ne ya? Neden senin kafana düşmedi de benim kafama her şey? Neden benim kafam çok uğursuz?
Al biraz çilek ye, belki mutlu olursun.
Çilek mi? Biri bana çilek mi dedi?
Evet, çilek dedi, al.
At ağzıma bir tane at.
Hatta hatta atmayacağım. Ben yiyeceğim. <laughs>
Aa, her şey başımın üstüne gelmek zorunda mı?
Al şeker.
<laughs> Şeker mi dedi biri bana?
Al şeker.
Çok mutlu oldum şu an.
Ben kendim yiyeceğim.
Ya hayır ama ya hep beni şaşırtandan bıktım artık, tamam mı?
<laughs>
Ben tek başıma ezeceğim. Benim yanıma gelme, tamam mı? Sana küstüm.
Gel kız, bak bak sana ne yaptım. Biraz keyfin yerine gelsin. Gel bak, Hindistan cevizi suyu yaptım, evet.
O Hindistan cevizi suyu mu?
Sana bunu yaptım.
Çok teşekkürler valla. Beni tanıyorsun, Hindistan cevizi suyu en bayıldığım şeylerden bir tanesi var. Ay tadı kesin çok güzeldir bunun. İçeceğim kesinlikle. Oh, çok çok güzel gerçekten ya tadı.
Gerçekten çok güzel.
Çok teşekkürler. Sen benim en sevdiğim arkadaşlarımdan birisin.
Vallahi sen mutlu olunca ben de mutlu oldum şimdi.
Aynen. Vallahi sana ilk başta kızgındım ama şimdi tüm kızgınlığım geçti vallahi. Neyse gel hadi içeri gidelim.
Evet arkadaşlar, biz videoyu sonlandırmak istiyoruz artık.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir günlük vlogumuzu size çektik. Bu, bu saatten sonra da arkadaşlar genelde biz uyuyoruz.
Evet.
O yüzden uyuma sahnelerimizi görmek isteyeceğinizden pek emin değiliz.
Evet.
Zaten saat de geç olmaya başladı arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şu anda akşam oldu. Birazdan gece olacak zaten. Biz uyuyacağız. Ee, neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ee, sizi çok seviyoruz.
Diyoruz.
Ee, öpüyoruz.
Rus. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.